Bugün sizlerle güzel bir tarhana yapalım. Tarhanalarımı böyle derin dondurucudan çıkardım. Ilık suyla kabımda eriteceğim. Burada da su koydum tarhanam için. Tarhanamı şöyle ılık suyla bir güzel eritiyorum. Bu bizim Trakya'mızın meşhur yaş tarhanası. Bugün fazla yapıyorum, iki paket. Normalde bir paket yapıyordum. Bugün iki paket yaptım. Mis gibi, hiç tadından bir şey kaybetmiyor bu yaş tarhana. Yazın yapıyoruz. Poşetleyip derin dondurucuya kaldırıyoruz. Böyle de kışın kullanıyoruz tarhanamızı. Tarhanamı erittim. Burada da biber salça ve bir miktar sıvı yağ koydum. Kavuruyorum tarhanam için. Salçamı kavuracağım. Tarhanamı da süzerek katacağım. Tuzunu vereceğim, kaynatacağım. Daha sonra isteyen çorba gibi, isteyen de biz eski usul seviyoruz. Ekmek doğrayarak tepsiye. Tarhanamı kattım. Ilık suyla erittiğimi söyledim. Daha biraz ılısın. Yani hemen sıcak suyu katmıyorum, hamur olur yoksa. Burada ısınsın. Sıcak suyunu da katacağım. Tarhanamın işi bitecek. Şöyle tuzunu da veriyorum. Ocağımızı da açalım. İşi hızlandıralım. Tarhanam koyulmaya başladı. Suyunu verebilirim. Şöyle iki paket tarhana koyduğum için bu su fazla gelebilir. Ama yedekte suyum kaynıyor. Normalde bir paket yapıyordum. Tencereye iyi geliyor. Bugün iki paket yaptım. Çok çok olsun. Bak, hemen koyuldu. Bir çaydanlık su koydum. İki paket yaptığım için ilave ederim. Daha fazla koyu olursa. Bakacağım şimdi kıvamına. Tepside doğradığımız zaman fazla kıvamlı yapmıyoruz ama çorba olarak içtiğimiz zaman kıvamlı bırakıyoruz. Bayağı bir kıvamlı, biraz su istiyor.
Tarhanama şöyle bir ufak çaydanlıkta su ilave ettim. Belliydi o iki paket ancak <laughs> fazla gelecek galiba bu tencereye ama yaptık bir hata herhalde. Daha büyük tencere kullansaydım. Bakacağım, çok da duru da olmasın, çok da koyu olmasın. Şu anki kıvamı iyi. Tarhana mis gibi oldu. Son dakikalar, kıvamı da tam istediğimiz gibi. Harika. Tarhanam oldu. Misler gibi. Ekmeğini doğruyorum. Ekmeğimi doğradım ve tarhanamı üzerine döküyorum. Tepsim de tam tarhanalık ufak tepsi. Annemden aldım bunu. Onda var birkaç tane. Tarhana çok seviyor annem. Böyle tepsiler kullanıyor. İster bunun üzerine süt döküp yiyebilirsiniz. İsterseniz böyle de yiyebilirsiniz. Ben şimdi oğluma böyle hazırladım. Süt yok evde. Kıtırdak da yapıyoruz isteyenler oldu mu. Ben kıtırdaklı sevdiğim için kendime kıtırdak yapıyorum. Ekmek kavuruyorum üzerine. Ama şu an böyle. Oğluma özel. Burada da makarnam. Ona da yağ kavuruyorum. Misler oluyor. Makarnamın yağsını da yaktım. Onu da katıyorum. İsteyen sarımsaklı, isteyen de peynirli böyle. Tamamdır. Tarhanamı ısıttım. Döküyorum. Sütlü tarhana bu gece sütlü. Üzerine süt de dökeceğim. Bir tane kardeşim yazmış. Videomu izlemiş benim. Sütlü tarhananın kısa videosunu. Abla hani orada yazmasına göre tarifini istiyor benden. E ben de rast gelemedi herhalde. Kanalımda var aslında da. Tekrar bugün yaptığım tarhanamı böyle paylaşıyorum. Bak tam hepsini gösteriyorum. Ee, bu tarhananın yapılışı da kanalımda var. Hani hamurunun nasıl olduğunu video olarak o da var.
Onu da bulabilir, izleyebilirsiniz. Yaza yapabilirsiniz tarhananızı benim gibi. Yazın oluyor çünkü. Kapya biberler, domates. Evet. Tarhanam oldu. Şöyle masama götürüyorum. Ve turşumu da götürüyorum. Sütümü de alıyorum. Eşimle birlikte mis gibi tarhanamızı yiyoruz. Ardından da sarımsaklı makarnam var. Ve tabii ki benim olmazsa olmaz çayım. Bugün sayıkladım sayıkladım çayımı içemedim. Bir de güzel çay demleyeceğim. Çay keyfi yapacağım. Tarhanamı yaptım. Misler gibi de masama getirdim. Misler derken bak burada da mis var. Benim misim sütün üzerinde. Şok markette mis ürünleri var. Eşim de bu gece ondan almış tarhananın üzerine. Tesadüf yani. Ne yapıyoruz? Sütümüzü döküyoruz. Şöyle tarhanamızı pişirip tarhanamın sütünü koyuyorum şöyle. Çok da yağlı ta- sütmüş be. Şuraya bak, tam yağlı. Sütlü tarhana güzel olur. Kapağını da kapatalım yine. Ve şöyle tarhanamızı tekrar bir karıştıralım. Trakya'nın meşhur yaş tarhanası. Ve bu da benim teyzemin kızının tarifi. Harika bir turşu tarifi. Lahana. Ne yapıyoruz? Sizler için tadımını yapıyoruz.